Saygıdeğer efendiler, Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olaylarına işaret ettiğimiz tarihte gösterdiği karışık ruh hali, üzerinde ciddi olarak durup düşünülmeyi gerektiren bir durum almıştı. Bütün millette meclisin görev yapamayacak bir duruma geldiği endişesi doğmaya başladı. Mecliste durumu soğukkanlılıkla ve uzak görüşlülükle düşünüp değerlendiren üyeler bile üzüntülerini açığa vurmaktan kendilerini alamadılar. Artık şüpheye yer kalmamıştı ki, meclis yenilenmedikçe millet ve memleketin ağır ve sorumluluk bekleyen işlerini yürütmeye imkan yoktur. Bu zarurete ben de inandım. Bir gece Başbakan Rauf Bey'e kalmakta olduğu istasyon binasında hükümet üyelerini toplantıya davet etmesini, bu toplantıya benim de bizzat geleceğimi telefonla bildirdim. Rauf Bey'in dairesine toplanan Bakanlar Kurulu'na meclisin yenilenmesini meclise teklif etmek gereğinden söz ettim. Kısa bir tartışmadan sonra hükümet üyeleriyle görüş birliğine vardık. Aynı gece meclisteki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu Yönetim Kurulu'nda Bakanlar Kurulu toplantısına çağırdım. Bu yönetim kurulu içinde teklifimi yersiz bulup yadırgayanlar oldu. Görüşme ve tartışmalar ertesi güne kadar sürdü. Buna rağmen bu heyetle de anlaştık. Ondan sonra derhal grup genel kurulunu topladım. Orada memleketin içinde bulunduğu genel durumu, acele olarak yapılması gereken memleket işlerini anlattım. Meclisin artık bu görevleri yerine getirme kabiliyeti kalmadığını belirterek ve ispat ederek meclisten seçimleri yenileme kararı vermesini istemek gerektiğini bildirdim. Grup Genel Kurulu konuşmalarımı ve açıklamalarımı yerinde buldu. Bunun üzerine konu aynı gün bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte meclise götürüldü. yüz yirmi kadar üye bir önergeyle seçimlerin yenilenmesi için bir kanun teklifi sundu. Meclis, seçimlerin yeniden yapılmasına karar verilmiştir şeklindeki bir kanunu oy birliğiyle çıkardı. Meclisin bu kararı vermesi, inkılap tarihimizde önemli bir noktadır. Çünkü meclis bu kararı vermekle kendinde beliren hastalığı itiraf etmiş ve bundan dolayı milletçe duyulan ıstırabı anlamış olduğunu göstermiştir.